Cezayir,
Gel kurban gel.
merak ettim. Ne diye çağırmışlar seni Atakan'la Müfit?
Gardaşov'la çalışma demek için.
Allah Allah. O niye ki? Dur anladım. Kardeşi sebebine mi öyle diyorlar? Peki sen ne dedin?
Siz karışmayın dedim. Bu sefer de Vedat'ı, Sandıkçıoğlu'nu ve Cancala'yı tekrar benimle çalışmak üzere önüme sürdüler.
Allah Allah ya bu adamlar bilmiyorlar mı senin masayı dağıttığını? Öküz öldü, ortaklık bozuldu. O kadar işte. Kabul etmedin inşallah.
Etmedim. Etmedim ama bu üçünden vazgeçecek gibi görünmüyorlar, ısrar edecekler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Gel buyur Emir Bey, hoş geldin.
Hoş geldin. Ya neredesin? Seni arayıp duruyorum, cevap vermiyorsun. Telefonun kapalı.
Ayvaz'da küçük bir işimiz vardı. Abi onu hallettik de. Senin şu ortaklar benimle konuşmak istiyorlarmış. Randevu istemişler.
Ortaklar?
Hanslarıydı? Hüsnü, Vedat, biri daha varıydı.
Eşref. Eşref Sandıkçıoğlu ha?
Varol, Varol, Varol.
Vay arkadaş. Ulan her taşın altından çıkıyorlar ya bunlarla.
Başa düşemedim.
Anlamadım diyor. Şimdi geçen akşam sana yemekte bu dayılar masasını anlattım ya.
Heh.
Dayılar masasından uzaklaştırdığım adamlar bunlar işte.
Ha, tamam. Bu Malkaralıyla süslü gibi narkotik mi?
Yok Emir Bey, öyle değiller. Ama Cezayir'e de yamuk yaptılar.
Ne diyor bu? Abi, de görüm. Kardeş.
Kardeş.
Hayırdır sen niye dikiliyorsun burada böyle?
Reisi bekliyorum. Sen ne enişte?
Ne diyeyim? Mücadele.
Aynen.
Merhaba.
Aa, hoş baht olmuş ha.
Pırıl. Senin ne işin var burada?
Canım seni görmeye geldim.
Canım mı?
Habib ya. Ne yapıyorsun Habib ya?
Habib'e bak hele.
Güllere bak ya.
Hem sana 3 kuruşun hesabını sordular. Hem de savuşup Erman'a gittiler hele.
Gittiler. Gittiler de Erman'dan da madik yiyince dümeni yine bana kırdılar.
E işte Ademoğlu cibilliyetsiz olunca dansöz gibi bir o yana bir bu yana kıvırıp duruyor.
O zaman şöyle yapalım abi. Ben bunların hamısını benim eve çağırayım. Konuşma bahanesiyle. Hepsinin kafasına birer mermi koyun.
Tabii koy. Bütün Azerbaycan'daki mafyayı kendine düşman ettin. Bunlar eksik kalmıştı. Bunları dedim. La bir dur dur. Bir dur da.
Sade korkutam.
Allah Allah.
Okey.
Pırıl, sen her canın istediğinde buraya gelemezsin.
Bir de senin yüzünden buradayım ben zaten. Sen niye gelmiyorsun iki gecedir mekana?
Pırıl, benim bir mesleğim var. Çalışıyorum ben.
Neymiş senin mesleğin Habib? Ne iş yapıyorsun sen acaba?
Şey işte, operasyon müdürüyüm.
Ne operasyonu ya?
İşte alım satım, tahakkuk. Ya sen ne yapacaksın benim ne iş yaptığımı ya? Bak kurban olayım. Bak reis gelirse rezil olurum.
Sen benden utanıyor musun ya?
Niye utanacakmışım?
Ne bileyim işte pavyonda çıkıyorum ya.
Duymamış olayım. Ben senden utanacak olsam senin korumanı almazdım. Ama kurban olayım bak. Şimdi reis gelecek, kaytardığımı zannedecek. Kurban olayım bir git.
İyi tamam ya. Ama sana bir şey aldım.
Almam.
Vallahi aldım. Şunu bir dene. Ondan sonra söz veriyorum gideceğim. Bak. Baksana şunun güzelliğine bak. Bak. Bir dene ne olur. Çok yakışacak. Gerçek kürk değil. Vallahi değil.
Ha ben bunun gerçek kürk olup olmadığına mı takıldım sence?
E neye takıldın Habib? Mis gibi kürk giy şunu kurban olayım.
Ya ben bunu giymeyeyim, sonra giyerim, söz ver.
Ya Habib her seferinde aynı şeyi yapıyorsun yine de giyiyorsun. Giy Allah aşkına ya. Hadi ne olur. Gel.
Nerede bunun kolu?
Şurada. Yalnız var ya. Sen dizi artistlerine benzedin ha.
Harbi mi?
Harbi vallahi. Şunu da tak.
Ay yok artık.
Allah aşkına tak ya.
Yalnız ben bu yakışıklılığa dayanamam, haberin olsun. Dur bir seni çekeyim.
Diyorsun.
Bir çekeyim. Poz ver.
Yok yok. Çekme bunu, belgelemeyelim.
Belgeledim bil.
Bakayım. Bayağı misyona benzemişim ben ya.
Allah aşkına.
Evet hanımefendi. Evet efendim.
Ama yakıştı ha.
Diyorsun.
Vallahi yakıştı.
Çek bakayım bir tane daha.
Geç bakayım şöyle.
Kardeş o. Salı akşamı kimseye söz verme. Bizi eve yemeğe bekliyorum. Bizimkilerle tanıştıracağım seni.
Tamam, başım gözüm üstünde. Akşam seyir.
Selametle.
İyi olan iyi olan da. Acık deli.
Bak çok güzel oldu.
Habib.
Reis.
O ne lan?
<laughs> Pırıl ben, Cezayir Bey, çok memnun oldum.
Aa. Şu Pırıl.
Hı hı. Pırıl Hanım da şimdi gidiyordu zaten. Değil mi Pırıl?
Evet, ben müsaadenizle gideyim.
Oh. Bu Pırıl.
O Pırıl.
Sarı Sinan. Peki bunlar ne Habib?
Neyler ne reis?
Üstündekiler. Ulan ayı palağına dönmüşsün.
Yani reis ayı palağı değil. Zaten gerçek kürk de değil. Hiçbir hayvana zarar verilmemiş. Tilki.
Tilki.
Pırıl Hanım şey yapmış da hediye olarak şey etmiş.
Hediye.
Biz
Niye sana hediye almış Pırıl Hanım?
şimdi biz Pırıl Hanım'ı Sarı Sinan'dan biz kurtardık ya.
Biz mi? Biz.
Kurtarmadık mı?
Ulan niye biz kurtaralım? Herifi Zeydan öldürdü ya.
Ama sonuçta kurtulmuş oldu yani. Galiptir bu yolda mağlup olan.
Bu laf oraya uymadı da. Peki bu Pırıl Hanım niye sadece sana hediye aldı o zaman?
Sadece bana değil. Yani genel olarak öyle şey etmiş. Herkes giysin diye yani.
Herkes.
Hı.
Ne yapacağız, sırayla mı giyeceğiz? Pazartesi Ateş, Salı 15'li, Çarşamba Halil. Ha pazar günü de ben giyeyim.
Sen çok giymek istiyorsan reis, pazar günü ben sıramı veririm.
Ulan açık açık söylesene ben Pırıl'ın korumasını aldım diye.
Nereden duydun reis?
Nereden duydun reis? Öğrenemeyeceğimi mi zannettin?
Allah Kur'an çarpsın söyleyecektim reis ama başımıza ne kadar ihale var biliyorsun. Bu kadar işin arasında gelip de hani seni kızdırmak istemedim. Kızdın mı?
Allah'ım sen benim aklımı koru ya Rabbi. Ulan madem kızın korumasını aldın, o zaman doğru dürüst koru, kolla, sahip çık kıza. O pavyondan da kurtar.
Reis Allah'ına.
Bırak ulan bırak. Üstündekileri de çıkar. Bir de şapka takmış ya.
Pırıl çok beğendi de.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.